Yan deli gönül yan. Yine dertler sardı seni. Yan deli gönül yan. Yine kar bastı seni. Yan deli gönül yan. Anasız babasız kaldım. Yerime senden aldılar. Yan deli gönül yan. Bir garip aşkıymışım, o da olmadı ya. Allah'tan tek dileğimdi, o da olmadı ya. Yan deli gönül yan. Yine dertler sardı seni. Yan deli gönül yan. Yine kar bastı seni. Yan deli gönlüm yan.
Hey be! Süpersin. Devam.
Yan deli gönül yan. Yine dertler sardı seni. Yan deli gönül yan. Yine kar bastı seni. Yan deli gönül yan. Anasız babasız kaldım. Yerime senden aldılar. Yan deli gönül yan.
Harikasın Fevzi. Süpersin. Ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Tabii bir suyu içmeyi hak ettin. <laughs>